Ben merhaba Ege. Ne yapıyorsun? Bugün o seninle oyun oynayalım mı? Evet. Tamam. Bugün sen hatta kuzum bugün ne yapacağız? Hatta bugün biz seninle oyun oynayalım. Hatta sahilde yüzelim. Evet ya. Ama şu an hava çok sıcak. Yürü o zaman. Lan ne oluyor? Neyse. Gel bakalım. Önce seni şuradan kuzgun. Efendim anne. Bu ne? Bu ne kupası kuzgun? Hiçbir şey. Sen boş ver. Ben beremi çıkartacağım. Of, tamam çıkart hadi şu bereni. Çıkarttın mı? Çıkarttım. Ben de üstümü başımı çıkartayım. Devam ediyorum. Hadi bakalım. Ay. Merhaba Koku. Merhaba Ece. Nasılsın Koku? İyiyim sen. Ben de iyiyim. Koku kaçma. Mua. Mua. Gel kuzgun. Aa, burada şeyim yok benim. Şuraya dolap yapacağım, bekle. Dur. Önce ben asamı bulayım. İşte asam. Ben bir dolap istiyorum. Ah, oldu sanırım. Oo, kütüphane şeyi de koyulmuş. Ay süper oldu. Dur şimdi ben de üstümü değiştireceğim. Ay nerede? Ay şurada. Ay. Ha. Ay bir dakika. Ha. Ha. Tamam oldu kuzgun, gel. Geliyorum. Dur ya, dur ya. Sana da düzgün bir şeyler giydireceğim. Ne? Hoşça kal Kokocuğum. Hoşça kal. Ya bir dakika. Camille'ye ne oldu Camille'ye? Camille. Jelibonu bayağı da görmüyorum. Aman boş ver. Hadi. Dur ben sana giydireceğim şimdi. Ha evet, şunu giyiyorum. Ay neyse kuzgun. Tamam dur dur dur, ben şunu takacağım. Ay taktım. Neyi taktın? Kuzgun niye deniz gözlüğü taktın? E yüzeceğiz dedin. Ya yüzeceğiz de. Dur sırt çantası hazırlayalım bari. Şurada sırt çantası vardı. Tamam. Benimkini de şu. Şimdi bekle. Dur. Benim de özel dolabım var. Şurası da benim dolabım. Evet dur şimdi. Heh tamam. Şimdi ben bunu sırtıma takacağım. Tamam taktım. Deniz gözlüğünü de ver kuzgun. Al. Tamam oldu. Hadi gidelim. Gidelim. Ay. Neyse. Evet şimdi devam ediyorum. Hoppi. Viyu. Ay yapma. Viyu. Yapma. Viyu. Ay Ece korkuyorum, yapma. Ben de erkenden çok küçüğüm. Bebeğim ben ya. Daha 3 yaşındayım. 3 yaşında bile dolduramayım. Şuna bak. 3 yaşında olduğumu biliyor musun?
Vazgeçtim. Hadi devam et hadi. Vıy vıy vıy. Merhaba insan, merhaba insan, merhaba insan. Kuzgun böyle davranma insanlara. Dedim ki merhaba insan, merhaba insan dedim. Oha! Kuzgun şuradan düşüyordum. Sanırım buradan düşersek gebeririz. Şu kaykaya düşersek de kırarız herhalde. Beni bıraksana hadi, gebermeye gideceğim. Kuzgun mal mısın? Tamam tamam. Aa, şaka yapıyorum. <laughs> Şaka yaptım yani ya ben de. Ah, çok susadım. Gel şurada su var. İçebilirsin. İyi ki hayvansın. Ay ben de şuraya oturup seni bekleyeyim. Bitince söyle. Tamam tamam ya. Şi. Of ben böyle yatacağım. Aa, dur böyle yatamam. Şöyle yatayım. Aa, sıkıldım. Of hadi. Aa, dur. Ya hadi kuzgun. Tamam gidiyorum hadi. İyi, çok mutluyum. Bir ara hayvan oteline gidelim mi? Ne? Ay sonunda yarabbim. Oha, kıyafetin güzelliğine bak. Ya bu ne diye gözüme soktum. Dur benim bir tane arkadaşım da vardı, bak göstereyim. Bak bu arkadaşım da kıyafeti üstü aynı. Gördün mü? Ya ne yapayım Ece senin arkadaşının şeyini ya. Yürü be hadi. Of şunun da saçını çok seviyorum ama neyse gidiyorum. Neyse hadi bakalım. Ece köpek. Ay bu nasıl bir köpek? Ay bu nasıl bir köpek ya? Bu nasıl bir köpek? Biz bu konsere biz bundan gizlice geçmeye çalışsak. İki tane konsere girmiştik, hatırlıyor musun? Evet girmiştik. Hem de para ödememiştik. Ay kuzgun o gün berbattı. Hayır çok güzel. Ay. Hav, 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 hav. Ay kaç kuzgun. Aa, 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 aa. Kuzgun abartma, benim kucağımdasın. Bu insan ne be? Ay portal var. Geçelim mi? Hayır. Bu portalı başka güne sakla. Uf yağmur. Ya akşam oldu ya. O zaman otele gidelim. Hadi gidelim. Lay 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 lay. Hadi gidelim. Ya bakalım. Of burası değil ya. Biraz yürüyeceğiz kuzgun, tamam. Ay kuzgun şurası da galiba. Aa evet burası. <gasps> Havuzu da var. Bu arada bunun kendi sahili varmış. Ne? Evet öyle deniyor. Bakalım içine. Hadi bakalım. Benim için ev var mı? Var tabii ki de kuzgun. Hem benim yatağımda yatabilirsin.
Falan çıkmıyorsun ya, ben o yüzden çok mutluyum. Hayır, senin olmadığın zamanlar da olacak. Koko'yla çıkacağım. Jelibon'la çıkacağım. Ya uf. Pet sepetindeki arkadaşlarla başka bir şey yapmayı istemiyorum. Sadece benle yap. Kuzgun ne kadar kıskançsın. Seni bir gün pet sepetinde yalnız başına bırakır giderim ha. Yat şuraya. <gasps> Ece çok rahat. Hayatında... Ay Kuzgun. Ya senin yatağın niye rahat oluyor? Benimki daha rahattır kesin. Uydurma. Uydurma. Ay. Aha. Uyuyakalmış çocuk ya. Ben bunu alayım da götüreyim. Ay bu nasıl bir horlamadır? Oha lan, havada uyuyor. Sanırım ben vazgeçtim. Tamam, ben de hazırlanayım artık. Ne yapayım? Oh, ay bir sürü kıyafet var. Ay çok güzel. Ay çok beğendim. Hangisini seçsem? Ay çok güzel. Neyse bunlardan şimdi ben şu dolabı bir ağzını açayım. Bunu giyeceğim. Ay kuzgun beni görmesin. Ay böyle bir şey taktım ama. Ben şuraya çanta koyayım. Ay şöyle. Tamam. Hazırım. Ay. Kuzgun. Neyse. Sabah saat 5'te uyandıracağım ve sabah olunca. Hay sabah oldu. Kuzgun. Kuzgun. Efendim ya, ne oluyor? Kuzgun gel şuraya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şuraya yat. Yat kuzgun şuraya ya. Ay hemen hızlıca biraz. Evet oldu. Tamam hazırım. Kuzgun kuzgun kuzgun. Abi kal ya sen. Uyuyarak gidelim. Merak etme. Ay şuradan. Hayır. Kuzgunu otelin kendi şeyine götüreyim. Sahiline. Ay kuzgun aşık olur oraya. Ama gerçekten bakalım hangisini isteyecek.
Kuzgun. Kuzgun. Efendim Ece. Bu havuz, burayı mı istersin? Hayır, ben daha olan yeri istiyorum ya. Tamam, sakin ol. Hadi gel o zaman. Geliyorum. Ay Japon balığı var. Ece hadi. Tamam ya. O kadar keyifsizsin ki. Çok gıcıksın kuzgun. Oha, daha gün aymamış. Evet, gün aymadan gidiyoruz çünkü. Ne? Hayır ya. Böyle olursa ama hiçbir eğlencesi kalmaz. Gün aymadan gideceğiz ki sahildeki en güzel yerlere kapacağız. Aa bak bu güzel olabilir ama. Hadi bakalım. Hadi bakalım kuzgun. Kuzgun yapma. Kuzgun. Kuzgun. Anam canavarlar. Oha ya, konseri korumaya kaç kişi geliyor? Ay gelmeyin, tamam yok oldular. Ay Ece daha mayolarımı giymedim. Tamam. Gel bakalım. Şurada giyinelim şimdi. Tamam. Önce seni giydiriyorum. <laughs> Oldu mu? Oldu. Acımıyor değil mi canım? Yok acımıyor. Şimdi kendim giyineceğim. Bekle. Gelme sen. Tamam. Gelme diyorum kuzgun, anlamıyor musun? Ay neyse. Şunun arkasında. Ay tamam, giyiniyorum. Ece bir de sen bir şey soracağım. Nedir? Sen niye hiç maskeni çıkartmıyorsun? Arkadaşlarımız niye hiç çıkartmadığını bilmiyorum. Tamam, çıkartacağım. Hazır mısın kuzgun? Hazırım. Ama arkadaşlar dalga geçmek yok. O yüzden biraz kötü bir makyaj yapmışım da. Ama maskeyle çok güzel gözüküyor. Ne? Kuzgun şu an çıkartmış bulunuyorum. Bakayım. Ece ne olmuş senin yüzüne? Göster arkadaşlarımıza da. Ama gözlüğünü çıkartarak göster. Tamam ya. Arkadaşlar benim yüzüm bu hale geldi. Ya Ece ya. <laughs> Dur ben geri maskemi takayım. Ya benim maskem nerede? Yani şey maskesi. Şunu taktım. Tamam hadi yüzelim. Hadi yüzelim. Tamam yüzelim. Gel seni şuraya götüreceğim. Şuradan. Şuraya koyayım seni. Ay. Ece. Ece kaldım ben burada. Ay şuna bakın yüzüyor. Yüz sen orada tamam mı ablam? Ablam niye geliyorsun? Yüzüyorum işte.
Kuzgun. Kuzgun. Kuzgun nereye gitti? Neyse. Şuradan kendime bir tane. Merhabalar. Merhaba. Merhabalar. Hem ben şöyle sizin bir menünüze bakmak istiyorum. Tabii buyurun. Ne kadar yavaş konuşuyorsun. Ay. Hindistan cevizi suyu, kuru Hindistan cevizi suyu, kırmızı bubble tea, bubble tea, mavi bubble tea, hayır tabelası, mor düdük, sarı şemsiye, timsah köpük baloncuğu. Ben ne olur ne olmaz şu sarı şemsiyeyi almak istiyorum öncelikle. Tabii buyurun. Ay bakın çok güzel. Neyse. Evet şimdi bir tane bubble tea. Bubble tea 50 TL. Buyurun buyurun buyurun. Ay. Hadi verin. Hazırlıyorum. Alın efendim. Ay dökülüyor. Ben bunu sonra içeyim. Sağ olun. Ay ne kadar iğrenç bir şeydi. Kuzgun neredesin? Ya. Ay yüzüyordum, kusura bakma ablacığım. Hadi beraber gidelim. <coughs> Ay nefesini tutsana şapşik. Yani bileyim ben ya. 3, 2, 1 nefesini tut. <gasps> Nefesim bittiğinde 9 ses çeksene saçımı. Ay saçını çekince beni öldürüyorsun. Ay abartma. Ece hatırlasana. Bir kere yanlışlıkla saçına bir tanecik tırnağım takılmıştı. O günü hatırlıyor musun Ece? Dur bir hatırlamaya çalışayım. Yine böyle denizdeydik hani. Aa hatırladım, bekle. Ha kuzgun. Hatırlar gibi oldum sanki. Bir de o kadar mı? Diye ertesi bir ay sonrasını hatırla bir de. Ha kuzgun. Ece lütfen yapma. Aa hatırladım, pardon. Tamam. Hey. <laughs> Hadi saçımı. Yaşatmayacağım. Tamam ya. Aa mağara. Hadi girelim. Hayır.
Ece, bunlar ne? Ay çok derin değil su bak. Burada sen oynayabilirsin aslında. Bak gel. Yok sağ ol canım. Gel buraya gel bari. Bak burada şelale burası. Ay onlar yılan. Ay bunlar ne? Aa, ünlü yılanlar. Handan yılanı bu. Bu da Nilüfer yılanı. Ay bunlar saldırır mı? Sanmam. Ay güzellik ya. Çok güzelsin. Allah'ım. Var. Ay olamaz ya. Çok tatlılar. Neyse bir fotoğrafınızı çekeceğim sonra. Ay, şuraya çıkacağım. Tırmanış zamanı. Tırmanış dersi. Ha. Ece beni alır mısın? Gel koltuğuma. Ha, ha canım yanıyor, her yeri sürttüm. Ha. Of yoruldum, şu an biraz manzarayı seyredeceğim. Ece bak emojimde de belirdiği gibi ben yüzmek istiyorum. Hayır istemiyorsun. Evet istiyorum. Hayır istemiyorsun. Dur şu manzara önünde biraz yatayım ben. Kuzgun şöyle sarılayım sonunda. Ece yastık gibi kullanmışsın. Ece. Ay ben böyle bir horlama görmedim. Ece. Tamam sustum. Tam bir saat sonra. Ece! Ay ne oluyor? Uyanın ne oldu? 15 saniye gözümü kapadım diye. Hemen şey yapma. Ece tam bir saat de oldu ya. Abartma, saatine bak. Oha gerçekten. 17.06'dan 18.06'ya gelmişiz. Yo biz 18.06'da geldik normalde. Hadi arkamdan gel. Ece benim kucağıma al. Hadi. Ha gelir ya. Çok umurumda değil. Geldi mi? Geldim. Dur ben şöyle. Sen sinirlendin mi? Yo. Niye sinirleneyim Ece ben sana acaba? Tamam. Sus. Sinirli falan değilim ben. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi çok eğleneceğiz. İyi. Bence hiç eğlenmeyeceğiz ama. Ne? Kuzgun istersen eve dönebiliriz. Çok isterim. Ay tamam.
Hayır ya, daha gün aymadı hem. Tamam, gün aymadan denize girdik buz gibi suda. Neredesin kuzgun? Ben yüzüyorum şu an orada. Görüyor musun? Yüzüyordum ben orada. Kuzgun gel şuraya ya. Tamam ya. Hadi gözlüğünü çıkart da çantaya koyayım. Çıkarttım. Evet. Tamam. Dur ben de şurayı yine çıkartacağım. Şu köşeye gireceğim bu sefer.